Kim hırsız ya? Biz mi hırsızız, siz mi hırsızsınız? bin dokuz yüz yirmi üçten beri oynanmış, otuz otuz beş yıl federasyonun oynattığı bu şampiyonaları, kendi resmi belgelerinizde de itiraf ettiğiniz bu şampiyonları bugün saydırmaya çalışmıyorsunuz. Kim hırsız? Biz mi hırsızız, siz mi hırsızsınız? Fenerbahçe Spor Kulübü'nün ise kuruluşundan bugüne devletine, milletine, Türkiye Cumhuriyeti'ne bağlılığı, e, Türkiye Cumhuriyeti'ni tek gerçek olarak görmesi, böyle kabul etmesi, e, devleti için, milleti için, bu cumhuriyet için neler yaptığı ortadadır. Bunları konuşmak e, lafı güzaftır. Hangi kulübünse cemaatlerin, e, tarikatlerin etrafında gezindiği, hangi kulüp için bugünün terör örgütü liderinin, zamanının bir cemaat liderinin onları dualarla, himmetlerle ayağa kaldırmamız lazım, her şeyi yapmamız lazım dediği ortadadır. Şampiyonluk posterlerimizden, e, şampiyonluk belgesellerimizden e, bugünün FETÖ firarisi isimleri çıkartmak zorunda kalan kulüp biz değiliz Sayın Mustafa Cengiz. Devletle Fenerbahçe Spor Kulübü'nü karşı karşıya getirme çabası güden açıklamalara cevap vermek zorunda mıyız ya? Her hafta aynı şey oluyor. Yeter artık ya. O zaman da işte misliyle cevaplarını alırlar. Kusura bakmasınlar. Tabii bu şampiyonlukların sayılmasını istemeyen, özellikle kendini bugün itiraf etmiş olan Galatasaray camiası ki bu şampiyonlukların karşısında duran zaten çok başka bir camia da yok. Tek başlarına resmen bir başarı yarattılar. Ee, Haluk Ulusoy döneminde de zaten hep Türker Aslan da itiraf ediyor, Mustafa Cengiz de. Hasta Galatasaraylı ve daha sonradan Galatasaray Başkanı adaylığı olmak hayatımın en büyük hayali diyen Haluk Ulusoy döneminde bir yıldız hesabı kattılar, şampiyonluklar yaptılar. elli dokuz öncesini hiçe saydılar ve e, Tahkim Kurulu Başkanı işte bugün görüyoruz. Galatasaray sonradan Divan Başkanı adayı olan Türker Aslan dönemi Tahkim Başkanı. Böyle bir katakulliyle hızlandırılmış yangından mal kaçırır gibi elli dokuz öncesini Aynen. sildiler ve sonra Galatasaray camiası da bugün başkan bazında bunun karşısında durduklarını, nasıl bir lobi faaliyetiyle bunu saydırmadıklarını ve bunun başarı faaliyetidir aslında bu.